Selam herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu geçtiğimiz haftada olduğu gibi bir dropshipping mağazası analizi. Geçtiğimiz hafta bir dropshipping mağazasını analiz etmiştik. Ortalama ne kadar satış yapıyor, ne kadara satarız, bunları hesaplamıştık. Bu mağazada da bir analiz yapalım. Mağazamız gene dropshipping mağazası olup yüzde yüz organik trafikle satış yapıyor ve bütün ürünleri AliExpress'ten geliyor. E, şimdi bu mağaza ne zaman kurulmuş, ortalama ne kadar zaman sonra ilk satışlarını yapmaya başlamış, e, ne kadar trafik getiriyor ve bu gibi mağazayı satmak isterse arkadaş ortalama ne kadara satabilir, bunun hesabını yapalım. Mağazamız Goku Shop ismi bu şekilde bir Fransız mağazası. Geçtiğimiz hafta gösterdiğim mağaza temasıyla aynı temamız mangalar. Ee, geçtiğimiz hafta gösterdiğim mağaza bu mağazadan sonra hazırlandı. Yani bu mağazayı örnek alarak hazırlanmış bir mağaza. Onun trafiği bundan daha fazla. Onda ortalama beş bin tane ürün vardı. Bunda biraz daha az var. Şimdi detaylara bir bakalım. Şöyle genel yapısına baktığımızda diğerine benziyor. Burada da birçok koleksiyon var. Manga ile ilgili bütün koleksiyonları eklemişler. Ee, ürünler Ürünlere baktığınızda diğer mağazanın ürünlerine benziyor. Onda da bu tarz tişörtler vardı. Şimdi mağazanın içerisinde kaç tane ürün var ona bir bakalım. Toplamda iki bin yedi yüz doksan dört tane ürün var. Diğerinde ortalama beş tane ürün vardı. Ve en çok satan ürünler bunlar. Tişört var. Burada mont var. Burada ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını bilmediğim bir başka ürün var. Gene tişörtler var. Tişörtleri ortalama otuz beş euroya satıyor. Montu ortalama doksan euroya satıyor. Şimdi bu ürünlerden bazılarını gidip AliExpress'te bulalım ve ne kadara satın aldığını hesaplayalım. Onu yapmadan önce mağazanın içerisindeki son satışlara bakabiliriz. Mesela son satışını üç saat önce yapmış. kırk euroluk bir ürün satmış. Ondan önce on bir saat önce yapmış. Yine yirmi beş euroluk bir ürün satmış. Ürünlere de baktığımızda şöyle genel olarak baktığımızda bunda daha farklı ürünler var. Geçtiğimiz mağazada bu ürünleri görmemiştim ama o mağazanın da içine girseydik tahmin ediyorum aksesuar bölümünde ya da dekorasyon bölümünde bu tarz ürünlerle karşılaşmamız mümkündü. Maske falan da satıyor. Şimdi şu en çok satan ürünlerden mesela şu montun fiyatını merak ettiğim bu montun aynısını AliExpress'te bulalım ve ne kadara satın aldığına bakalım. Mağazasında doksan euroya satıyor ve best seller'lar arasında, yani en çok sattığı ürünler arasında. Bakalım ne kadara satın alıyor ve ne kadar marj yaptığını hesaplamaya çalışalım.
Ürünü satan birçok tedarikçiyi burada görebiliyoruz. Ben AliHunter'ın ücretsiz versiyonu kullandığım için bütün e, tedarikçilerin detaylarını göremiyorum. İkinci tedarikçideki e, ürün fiyatı on sekiz elli olarak gözüküyor ve kargosu da ücretsiz olarak gözüküyor. E, bu satıcının satış sayfasına AliExpress üzerinde bir bakalım. on sekiz elli olarak gözüküyor. E, satıcı eski bir satıcı değil. E, çok fazla takipçisi yok. Tahmin ediyorum ki bu satıcıdan almıyor ürünü. E, daha e, eski, daha e, kaliteli bir tedarikçiden alıyordur. Böyle pahalı bir ürünü e, böyle bir tedarikçiden aldığını sanmıyorum ama eğer bu tedarikçide bu ürün ortalama yirmi eurolardaysa diğer tedarikçilerde de yirmi beş otuz olabilir. E, otuz da olsa marjı gayet güzel. Çünkü mağazada yanlış hatırlamıyorsam ne kadara satılıyordu? seksen dokuz euroya satılıyordu herhalde. seksen dokuz euroya satılıyor. Ortalama altmış euroluk bir kar marjı var. Unutmayın ki bu mağazanın herhangi bir reklam maliyeti yok. Tamamen organik trafikle satış yapan bir mağaza. Bu sattığı ürün üzerinden güzel bir kar marjı yapıyor. Şimdi bu mağazayı SEMrush üzerinde analiz yapalım. Trafiğin nereden geldiğine bakalım. Ne zaman kurulmuş ona bakalım. Ortalama ne kadar trafik geliyor onu görmeye çalışalım. Ben daha önce ufak bir analiz yapmıştım. Mağazamızın ismi gokushop nokta france ve mağazanın otoritesi yirmi altı. Mağazanın şu anki trafiği, e, ortalama yirmi sekiz bin arkadaşlar ve organik trafikten bahsediyorum. Ve bin tane backlink'si var. Şimdi mağazanın ne zaman kurulduğuna bakalım. Şuraya baktığımızda mağazanın, e, iki bin on sekizin başlarında kurulduğunu görüyoruz. Ve trafiğin çıkışına baktıktan sonra üçüncü ayda üçüncü aya basalım ve detaylı bir şekilde trafiği üç ay sonra ne kadara getirdiğini görelim. üçüncü ayında bin üç yüz tane anahtar kelime Google tarafından endeksle yapılmış. Yani Google tarafından bu anahtar kelimeler tanınmış. Ve üçüncü ayda on dört bin tane trafik getirmeye başlamış. Yani kurulduğundan ortalama üç ay sonra günde beş yüz trafik getirmeye başlamış ortalama, sadece organik. Ve bu trafiğin değeri, eğer bu arkadaş bu trafiği parayla getirmek isteseydi, yani bir Google Ads reklamı verseydi, ücretli bir reklam verseydi Google üzerinde üç bin üç yüz dolar harcaması gerekiyordu. Ama organik bir çalışma yaptığı için hiçbir şekilde ödeme yapmadan on dört bin trafik getirmiş, getirmeyi başarmış bu mağazası sayesinde. Şimdi geri gidelim. E, maksimum, e, trafiğine bakmaya çalışalım. Kurulduktan sonra maksimum ne kadar trafik getirmiş bu mağaza.
Genel analizlerin bulunduğu sayfaya geldik. iki bin yirmi birin Aralık ayında bu mağaza ortalama doksan bin trafik yapıyormuş. Ee, daha önce de söylemiştim, ee, Aralık ayları, son sene sonunun son iki ayları e-ticarette en çok satış yapılan aylardan ve en çok işlerin yoğun olduğu aylardan ve trafiğin yavaş yavaş düştüğünü görüyoruz. Şu anda bu mağazanın trafiği ayda ortalama sadece organik olarak otuz bin ve eski bir mağaza olduğu için tahmin ediyorum dört beş bin tane de müşterisi vardır. Bu müşterilerin e, gidip gelenleri vardır. Yani direkt girişler de vardır. Bunun haricinde sosyal medya ve diğer trafikler de vardır. Biz otuz bini baz alalım ve otuz bin üzerinden hesaplarımızı yapalım. iki bin yirmi ikiden sonra trafiğin bu şekilde düşmesinin sebebi bu arkadaşın bu mağazayı YouTube kanalında e, dile getirmesi ve göstermesi, mağazasını tanıtması. Bir S E O mağazanız varsa mümkün olduğunca onu saklamanız gerekiyor. Geçtiğimiz videoda gördüğünüz gibi en önemli rakiplerinden bir tanesini analiz etmiştik. Düşünün, o mağazanın trafiği bayağı yüksekti ve bu mağazanın trafiğinin büyük bir kısmı oraya akmaya başladı. Bundan dolayı bir S E O mağazası yaptığınızda mümkün olduğunca paylaşmamanız gerekiyor. Çünkü paylaşırsanız kendisine niş arayan ve sizin bilgilerinize sahip arkadaşlar da aynı mağazayı kopyalayıp yapmak isteyeceklerdir ve kendinize bir rekabet ortamı yaratırsınız. Bu da trafiğinizin azalmasına sebep olur. Şimdi geçtiğimiz mağazada yaptığımız gibi elimizdeki veriler üzerinden bu mağazanın ortalama ne kadar satış yaptığını hesaplamaya çalışalım. Cirosunu bulmaya çalışalım. Bunu bulduktan sonra da ortalama değerini çıkarmaya çalışalım. Mağazamızın trafiğini otuz bin olarak alabiliriz. Organik trafik ayda otuz bin diyoruz. Sattığı ürünlerin ortalamasını alalım. En çok satan ürünlere bakalım mesela. En çok satan ürünler listesinde tişörtler var. Genelde tişörtler satılıyor ve fiyatı otuz beş euro diyebiliriz. otuz beş euro alalım fiyatı. Trafik otuz bindi. Geçtiğimiz haftadan hatırlayanlar bilirler. Öncelikle bu mağazanın dönüşüm oranı olan ortalamayı alıyoruz. Yani yüzde ikilik bir dönüşüm oranı alıyoruz. E-ticaretlerinin dönüşüm oranının ortalama iki olması gerekiyor. Ve bu otuz bin e, trafiğin yüzde ikisini önce bir hesaplamamız gerekiyor. Yani yüzde ikilik e, kitlenin satın aldığını hesaplıyoruz. otuz bin trafik geliyor ve bu otuz bin trafikten yüzde ikisi sipariş veriyor, satın alıyor. Öncelikle bunun ne kadar olduğunu bulalım. otuz bini alıyoruz. Bölü yüz yapıyoruz. Sonra çarpı iki yapıyoruz. Karşımıza çıkan sonuç ayda bu mağazanın altı yüz tane sipariş verdiğini çıkartıyor. Ve ürün fiyatını da otuz beş olarak hesapladığımızda çarpı otuz beş yapıyoruz. yirmi bir bin euro. Bu mağazanın ortalama cirosu aylık yirmi bin euro arkadaşlar. yirmi bin euro üzerinden de kar marjını yüzde elli olarak alalım. Bunu ikiye bölelim.
Bu mağazanın ortalama geliri ayda net olarak cebine giren arkadaşın para on bin euro olarak düşünebiliriz. Geçtiğimiz videodan hatırlayanlar bir mağazanın değerini bulabilmek için Avrupa'da o mağazanın cirosundan netini alırsınız ve on sekize çarparsınız. Amerika'da yirmi dört ile çarpıyorsunuz. Size ortalama değer veriyor. Tabii bu değerlendirmeyi yaparken başka faktörler de var. Onlara girmiyorum ama ortalama değerini bu şekilde bulabiliriz. Çarpı on sekiz diyoruz. Ve bu mağazanın şu anki değeri ortalama yüz doksan bin euro. Bu arkadaş bu mağazayı yüz doksan bin euroya satabilir benim hesaplarıma göre. Bu mağazanın sahibini tanıyorum. yirmi dört yaşında genç bir arkadaş ve şu anda Malta'da yaşıyor. E, genelde bu tarz mağazalarda başarılı olan arkadaşlar Fransa'yı terk ediyorlar. Dubai'ye gidiyorlar, Malta'ya gidiyorlar, Panama'ya gidiyorlar. E, verginin olmadığı ülkelere gidiyorlar. Ve aynı arkadaşın onun üzerinde buna benzer mağazaları var. Tahmin ediyorum bütün mağazalar aynı performansı göstermiyordur. Dropshipping tecrübelerine ilk önce Facebook reklamlarıyla başlıyor. Birçok arkadaşın yaptığı gibi. Sonra başarılı olamayınca farklı alternatifler arıyor. E, S E O ile tanışıyor. Kendini bu konuda eğitiyor ve ilk mağazalarını kurmaya başlıyor. Bu tahmin ediyorum üçüncü mağazası. Ve bu şekilde başarılı mağazalar oluşturmaya başlıyor. Hayatı değişiyor. Hayatını değiştirmeden önce, Malta'ya taşınmadan önce üniversite öğrencisi, hukuk ikinci sınıftan ayrılıyor. Tabii ben burada kimseye kötü örnek olmak istemiyorum. Kimse okulunu, eğitimini bırakmasın. Ama böyle bir gerçek var. Sonra Malta'ya yerleşiyor. Bu tarz mağazaları çoğaltıyor. Orada yaşamaya devam ediyor. Şu anda çok mutlu olduğunu biliyorum. Herkes bu tarz performansı yüksek mağazalar yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir teknik olarak. Ama maalesef herkes bu tarz mağazalar yapamayacak. Bunun birçok sebebi var. Kişileri teker teker değerlendirmek gerekiyor. Performanslarıyla, seçtikleri sektörlerle, tecrübeleriyle, objektifleriyle bir yerlerden başlamak lazım. İlk adım atmak lazım. Bu konuda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Zaten şu anda mevcut bir eğitim var. Alttan linkini paylaşıyorum. Arada kendi eğitimimde promosyonu yapmış oldum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda bu konuyla ilgili sorularınızı alt tarafa yazın. Onlara cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.